Çarşamba günü öğle saatlerinde evet üzücü, üzüldük, üzücü haber aldık. Neydi? Narlıdere Belediye Başkanı Ali Engin katıldığı bir programda e, rahatsızlandı. Beyin kanaması geçirmiş. Hemen hastaneye kaldırmış. Çarşamba günü on bir sıralarıydı herhalde tahmin edersem. Hemen hastaneye kaldırılmış Sayın Başkan. Önce Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi, daha sonra da özel bir hastanede Sayın Başkan e, tedavi görüyor. Sevindirici haber geldi. Başkan açıklama yaptı biliyorsunuz. Hayati tehlikesi yok başkanın. E, bugün de öğle saatlerinde, şu saatlerde ameliyata girecekti başkan. Bir pıhtı attı, o bölge temizlenecek ve Sayın Başkan inşallah eski sağlığına kavuşacak. Biz de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Sayın Başkan'a, İzmir'in abisine efendim. Burada şunu da belirtmekte fayda var. Çarşamba günü öğle saatlerinde on bir civarı bu haber alındığında benim dikkatimi çeken bir şey vardı. Tabii tüm herkes hastaneye akın etti. İnsani bir durum. Bir belediye başkanı, mevkidaşları gitti, milletvekilleri gitti vesaire vesaire. Dedim ki Büyükşehir Belediye Başkanı haberi alır almaz, haberi almaması imkansız tabii ki. on bir civarlarında oldu bu olay. Çarşamba günü başkan nerede dedim. Sonra baktık başkan önceden programlanmış bir programın neticesinde Ankara'da. Neydi bu Ankara'daki toplantı? UNESCO, Kemeraltı'nın UNESCO listesine alınmasıyla alakalı İzmir Valisi, AK Parti İl Başkanı, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ile beraber e, Turizm Bakanı'nın randevusu var. Tamam dedik. Sonra saatler boyu bilgi aldım. Geldi mi dedim. Neden bunu soruyorum biliyor musunuz? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Tunç Soyer'e daha önce yaptığım eleştiriler vardı. Haklı çıkmak için değil, siz abi olamadınız dedim. Büyükşehir Belediye Başkanı abi rolündedir. Siz abi olamadığınız için ilçe belediye başkanları bu sorunlarla boğuşuyor dedim. Hatırlıyorsunuz öyle değil mi? Çünkü umurunuzda değil İzmir belediye başkanları, ilçe belediye başkanları. Başarılı olan belediye başkanlarını da rakip görüyorsunuz kendinize. Kendi partinizden olsa bile. Bu yüzden iletişim kuramıyorsunuz. Bu yüzden abi rolünde değilsiniz. Bu yüzden Menderes'in başına onlar geldi. Bu yüzden Menemen'in başına onlar geldi. Bu yüzden Urla'nın başına onlar geldi. Siz abi olamadığınız için, kontrolü sağlayamadığınız için.
Ne demek istediğimi tüm İzmirliler anlıyor. Aziz Kocaoğlu döneminde böyle bir şey yaşadı mı İzmir? Yaşatır mıydı sizce? Sizin ilçe belediye başkanınız ölümcül bir sebepten dolayı hastaneye kaldırılıyor. Gündüz on bir sıralarında oluyor bu olay. Beyin kanaması geçiriyor. Hayati tehlikesi var. Siz Ankara'dasınız. Büyükşehir Belediye Başkanı'yla, şey, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Kiminle ne randevunuz olursa olsun sizin acilen İzmir'e gelmeniz gerekiyordu. Belediye başkanınızın başına gelmeniz gerekiyordu. Ne münasebet Kültür Bakanı, Turizm Bakanı ile randevu. Bir daha alamıyor musunuz? Size o hüsniyeti göstermez mi Turizm Bakanı? Benim ilçe belediye başkanım beyin kanaması geçirmiş. Komada, yoğun bakımda uyutuluyor. Benim acil gitmem lazım dediğinizde size özel uçağını tahsis eder o bakan. Yoktunuz. Saatlerce takip ettim. Yoktunuz. Akşam telefon açtım. Geldi mi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı dedim. Hayır dediler. Gece bir daha telefon açtım ki İzmir'deydiniz akşam. Öyle değil mi? Başkan geldi mi? Gelmedi. Başkan kaçta gitmiş biliyor musun? Ertesi gün sabah sekiz buçukta. Ertesi gün sabah sekiz buçukta gitmiş başkan. Neredesin başkan? Siz İzmir'i yönetemiyorsunuz Sayın Başkan. Yönetemiyorsunuz İzmir'i. İlçe belediye başkanınız yoğun bakımda. Yaşam mücadelesi veriyor. Siz Ankara'dasınız. Kesip gelemiyorsunuz bile. Bundan bile acizsiniz. Ama alkışlanacak bir şey var. Bunu ben bir şeyden ötürü yapmıyorum. Alkışlanacak bir şey var. Bakın abi nasıl oluyor biliyor musunuz? Dost nasıl oluyor biliyor musunuz? Arkadaş nasıl oluyor biliyor musunuz? Gelsin diğer fotoğraf arkadaşlar. Konak Belediye Başkanı Abdülbatur. Birisine bir şey ima etmeye çalışmıyorum, yanlış anlamayın. Sadece insani durumun, yaşanan o durumun analizini yapıyorum ben size. Haber alır almaz hastaneye gitmiş başkan. Ve gece yarısına kadar hiç ayrılmamış başkan. Belediyeye birkaç defa arabayla gelmiş, birkaç imzalanacak evrak var. İmzalamış, tekrar dönmüş. Ve ev sahibi rolünde başkan. Gelenlerin hepsini o karşılamış. Konak Belediye Başkanı karşılamış. Kendi doktorunu da hastaneye getirtmiş. Çünkü meslektaşlarından bilgi alıp sağlıklı bilgi akışı sağlaması için adım adım da takip etmiş. Aileyi de yalnız bırakmamış. İşte dost, işte, işte arkadaş, işte abi Abdülbatur. Helal olsun başkanım sana.